Şehit Mustafa Sezgin Kız Anadolu İmam Hatip Fen ve Sosyal Bilimler Lisesi 20 Ağustos 2016 tarihinde Kayseri'de en başarılı İmam Hatip okulları arasında yerini almıştır. Okulumuz, TEOG yerleştirmelerinde tüm İmam Hatip okulları arasında puan aralığı bakımından Kayseri ve Türkiye'de o dönemde açılan okullar içerisinde en yüksek taban puanlı okul olma özelliğini taşımaktadır. 16.500 metrekarelik alana sahip okulumuzun 9200 metrekare kapalı alana sahip 5 katlı ana binası, yine 5 katlı her türlü donanıma sahip 120 kişilik pansiyonu, 1200 metrekare alana sahip kapalı spor salonu ve bahçesinde bir adet tenis kortu, 2 adet voleybol sahası, 1 adet basketbol sahası mevcuttur. Adını şehit isminden almanın bilinciyle Çanakkale ve 15 Temmuz şehitlerini unutmamak ve unutturmamak adına geçmişini tanıyıp geleceğine yön veren, milli manevi ve ahlaki erdemlere sahip, akademik başarısı en üst düzeyde dünyaya yön verecek lider ve öncü gençler yetiştirme azmi ve kararlılığı içindeyiz. Okulumuzda lise kısmında fen ve sosyal bilimler programıyla, ortaokul kısmındaysa hafızlık ve örgün eğitimle birlikte akademik başarıyı destekleme programı bulunmaktadır. Okulumuzda derslik sistemi uygulanmakta olup, fen ve sosyal bilimler adına teknik donanım ve fiziki altyapısı tam olan fizik, kimya, biyoloji ve bilgisayar laboratuvarlarımız, eğitim destek odalarımız, 70 kişilik cep sinema salonumuz, geniş ve ferah kütüphanemiz, 400 kişilik konferans salonumuz, çok amaçlı toplantı salonlarımız, müzik ve resim atölyelerimiz, tezhip ve ebru atölyesiyle birçok sosyal, kültürel ve sportif faaliyet alanlarına sahip olan okulumuz, öğrencilerimizin ilgi, kabiliyet ve becerilerini geliştirecek her türlü donanıma sahiptir.
600 kişilik yemekhanemizde öğrencilerimize sabah, öğle ve akşam yemekleri verilmekte olup okul pansiyonumuz yenilenen yatak, baza ve dolaplarıyla, etüt salonlarıyla okulumuz öğrencilerine ev sıcaklığında hizmet vermektedir. Yapmış olduğumuz TÜBİTAK 2204 ve TÜBİTAK 4006 ulusal projelerimiz ve Erasmus K101 uluslararası projelerimizde çalışmalarımızı her alanda sürdürmekteyiz. Şehit Mustafa Sezgin ailesi olarak misyonumuz toplumun tüm kesimlerini kucaklayacak, sorumluluk bilinci gelişmiş, değerlerine ve kültürel mirasına sahip çıkan, düşünen, araştıran, üreten, ülkesini ve milletini seven, gelişmeleri yakından takip eden, bilimsel, akılcı ve mantıklı düşünebilen inançlı nesiller yetiştirmektir.
Cihanda o geliyor o, ay parçamız, sevgilimiz, yarimiz geliyor. O geliyor o, o. Sen yoksun ey canan, sinemde sızı hicran. Ben mücrim ayaklarına kapanıp ağlasam, hacdan döner gibi dön, Miraç'tan iner gibi, ey sulu çağlara şifa olan. Sen yoksun ey canan, sinemde sızı hicran. Ben mücrim ayaklarına.